Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Ramazan ayının vazgeçilmezi olan, her Ramazan mutlaka yapılan güllaç tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir tencereye 1,5 litre sütümü alıyorum. Ve üzerine 2 su bardağı şekeri ilave ediyorum. Eğer siz seviyorsanız gül suyu da ekleyebilirsiniz. Eğer ekleyecekseniz de 2 yemek kaşığı gül suyu yeterli olacaktır. Son olarak da 2 paket şekerli vanilini tencereme ekliyorum. Ocağa almadan önce şekerlerin iyice erimesi gerekiyor. Şekerler eriyene kadar bir çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum ve eridikten sonra sütümü ocağa alıyorum ve kaynayana kadar ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Sütüm kaynadı ve oda sıcaklığına gelene kadar soğuttum. Şimdi bir borcama veya tepsiye marketten aldığım güllaçlarımı diziyorum. Ben küçük porsiyonluk güllaçlar aldım. Üçgen şekilde kesilmiş olarak satılıyordu. Hem az sayılı kişiler için hem de küçük tepside yapmak isteyenler için çok mantıklı geldi bana bu küçük güllaçlar. Üzerine hazırladığım sütü döküyorum ve güllaçlarım yumuşayana kadar dökmeye devam ediyorum. Ara ara güllaçların üzerine bastırıyorum ki süt gelmeyen yerleri de güzelce sütü çeksin. Rondodan çektiğim ceviz içlerimi güllaçların üzerine serpiyorum ve tekrar güllaçların üzerine koyup süt ekliyorum. Güllaçlar bitene kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Sütüm arttı ve artan bütün sütü de güllaçların üzerine döküyorum ve buzdolabında 1-2 saat dinlendiriyorum. Sütün içinde yüzüyor gibi görünebilir ama hiç problem değil. Gördüğünüz gibi bütün sütü dolapta içine çekti zaten. Güllacımı güzelce eşit bir şekilde dilimliyorum. Gerçekten çok pratik ve çok hafif bir tatlı. Ramazan aylarının vazgeçilmezi olan bir tatlı. Gerçekten hem çok pratik hem de iftarlara yakışacak hafif bir lezzet. Üzerine içine koyduğum cevizlerden ekliyorum. Siz isterseniz fıstık veya vişne de koyabilirsiniz.
Güzelce dilimleyip servis edebilirsiniz. Eminim Ramazan sofralarınıza çok yakışacak. Bu arada açıklamalar kısmında bütün malzemeleri yazıyor olacağım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.